Güzel Bir Yaşam Podcast'ine hoş geldin. Benim ismim Çiğdem Aras ve bu podcast'ta seni hayatı daha anlamlı kılan içsel zenginliğini keşfetmenin ve güzelliklerle dolu bir yaşamın anahtarını bulmaya davet ediyorum. Bu haftaki podcast bölümümüzde içsel huzur arayışın ve spiritüelliğin artan önemi üzeri konuşacağız. Sana bugün bir hafta boyunca kendi iç huzurunu arttırman için uygulayabileceğin pratikler önereceğim. Hazır mısın? Öyleyse başlayalım. Yoğun bir tempo ve sürekli dış baskı ile karakterize edilen bir dünyada spiritüel kavramı giderek daha önemli hale geliyor. İster televizyonda veya sosyal platformlarda meditasyon yapan ve farkındalık sahibi insanların görüntülerini görüyoruz. İnzivaların çeşitliliği neredeyse sonsuz gibi görünüyor, değil mi? Peki spiritüellik neden bu kadar önem kazanıyor? Benim şahsi görüşüm, giderek daha fazla insan dışsal başarı ve maddi zenginliğinin tek başına aradıkları mutluluğu ve tatmini getirmediğini fark ediyor. Dünyanın pek çok yerinde fırsat ve kaynak bolluğu yaşandığından bizim hayattaki amacımız ve bu dünyadaki kişisel misyonumuzun sorusu giderek daha yüksek sesle sorulmaya başladı. Koronavirüs pandemisi bizi önceliklerimize ve yaşam hedeflerimize yakından bakmaya zorlayarak bu süreci yoğunlaştırdı. Bu belirsizlik ve düşünme döneminde birçok insan kendileriyle daha derin bir bağ kurmak için cevaplar ve çözümler aramak üzere içlerine bakmaya başladı. Ayrıca son yıllarda yapılan bilimsel araştırmalar meditasyon, mindfulness ve benzeri spiritüel uygulamaların ruh sağlığı ve fiziksel sağlık üzerinde olumlu etkileri olduğunu gösteriyor. Bu tür araştırmaların sonuçları spiritüel uygulamaların daha geniş bir kabul görmesine katkıda bulunuyor. Peki spiritüellik veya spiritüalizm ne demek? Benim için spiritüalite iç dünyaya yapılan bir yolculuk ve içindeki sevgiye geri dönüştür. Spiritüalizm olman gerektirdiğini düşündüğün her şeyi bırakmaktır. Sadece sen olmaktır. Ruhunla ve yaratıcı gücünle bağlantı halinde yaşamaktır. Ve işte mucizenin gerçekleştiği yer de burasıdır.
Sana biraz kendi spiritüel yolculuğumdan bahsedeyim. Spiritüel yolculuğum hayatımı temelinden sarsan bir anla başladı. Ben de çoğunluk gibi dışarıda bir şeyleri başardığımda veya maddi bir şeyi elde ettiğimde mutlu olabileceğini düşünenlerdendim hep. Üstelik benim çocukluğumdan geliştirdiğim inançlar, başarı elde ettiğim zaman sevilirim ve olduğum yere kabullenirimdi. Ben İsviçre'de yaşıyorum ve benim bundan birkaç yıl öncesine kadar en büyük hayalim İstanbul'da kendi işimi kurmaktı. Türkiye'ye nasıl göç edebileceğime ya da İstanbul'da nasıl bir iş kurabileceğime dair türlü türlü fikirler üretip duruyordum. Sonra bir gün mükemmel çözüm karşıma çıktı ve ben belirsiz bir süre için İstanbul'a taşındım. Elbette İstanbul'da her şey planladığım gibi gitmedi ama sonunda başarmıştım. Şirketim kuruldu, ilk satış rakamları geldi ve ben İstanbul'un en nezih semtlerinden birinde dairemde oturup kendi kendime düşündüm. Gerçekten bu muydu? Bu kadar çok istediğim şey bu muydu? O zamanlar bilinçsizce manifestlediğim her şey var oldu. Ama neden tatmin bulamadım? Neden mutlu değilim? Bu sorular beni o kadar huzursuz etti ki o akşam gözyaşları içinde yatağa düştüm. Ve kendi kendime şöyle dedim. Hayır, ben böyle yaşamak istemiyorum. Hayır, ben bu değilim ve yaşamak istediğim hayat bu değil. Ve o geceden sonra her şey değişmeye başladı. Çünkü evrene kendimi açtığımı, artık bir şeyleri değiştirmek istediğimi işaret ettim. O günden sonra kendi içsel gelişimim için yola çıkmaya karar verdim. Çeşitli spiritüel koçluk seansları ile bu yolculuğa başladım. İlk önce içimdeki çocukla tanıştım ve onu bağrıma basarak iyileştirmeye başladım. Bu benim için önemli bir adım oldu. Çünkü içimdeki çocukla iletişim kurarak onu anlamak ve sevgiyle kabul etmek bana derin bir içsel dönüşüm sağladı. Ardından dünya üzerindeki doğduğumuz gün ve saatin karakterimiz hakkında bize sunduğu derin bilgilerle ilgilenmeye başladım. Bu da astrolojiyi keşfetmemi sağladı. Aile dizimi, atalarımdan olan enerjik bağları çözmem gibi çeşitli içsel keşiflere katıldım. Bu yolculuk beni o kadar derinlemesine anlamama yardımcı oldu ki en sonunda kendim yaşam koçluğu eğitimi aldım.
Ha, İstanbul'a gittiğim için pişman mıyım? Asla. Benim için çok büyük bir deneyim ve tecrübe oldu. Ve ben bu kararım sayesinde kendimi buldum. Hayatta her şeyin bir sebebi vardır. Hayatına giren her insan gibi. Bugün İstanbul'a neden gitmem gerektiğini çok iyi biliyorum. O da önce kendimi, sonra nedenimi bulmak ve ruhumun yolculuğuna çıkmaktı. Herkesin spiritüel ruhani yolculuğu bir kötü tecrübe veya kötü bir zamanda başlamak zorunda değil. Tam aksine, aslında pek çoğumuz zaten hayatımızda bir şeyleri değiştirmek veya bizim için bugüne kadar yaşadığımız hayattan daha farklı olan aksaklar olduğunun farkındayız, değil mi? Şimdi sana bir hafta boyunca hayatına entegre edebileceğin 5 spiritüel rutin sunmak istiyorum. Böylece bugün yapacağın küçük değişikliklerle nasıl tatmin edici bir hayat yaşayabileceğini yavaşça fark edeceksin. 1. İç dünyana odaklan. İç dünyan her zaman dış dünyanın yaratıcısıdır. Önümüzdeki bir hafta boyunca hangi düşüncelerini güçlendirmek istediğine bilinçli olarak karar ver. Seni içsel olarak güçlendiren ve ayakta tutan güçlü bir ben yarat. Unutma, dışarıda yaratmak istediğin her şey iç dünyandaki gelişimle başlar. Bununla ilgili web sitemde bir blog yazım var. Onu da okuyabilirsin. 2. Güne şükranla başla. Sabahları maillerini veya sosyal medyayı kontrol etmeden önce kahveni veya çayını yudumlarken hayatındaki var olan her şey için şükür et. Çoğunluğumuz mutluluğun peşinde koşar ve şöyle düşünür: İşte maddi bir şeyi aldığımda mutlu olacağım veya bir hedefi olur ve sadece bir an önce oraya varmayı bekler. Önemli olan aslında hedefine giden yolculuktan keyif almaktır. Eğer yolculuğunda mutlu, huzurlu ve şükran dolu değilsen, inan bana hedefine vardığında belki çok kısa bir süre mutlu olacaksın ama sonra yine boşluğa düşeceksin. Bu yüzden hayatında nelere sahip olduğun için şükür et. Şükran duyabileceğin birkaç örnek. Sağlığın için şükür et, ailen ve arkadaşların için, sevdiklerin için, varsa işin için, tüm güzelliklerle doğaya şükür et. Uyandığın ve yeni bir günün seni beklediği gerçeğine şükür et. Şükran, hayatınıza daima daha fazla güzellikler getirecek olan enerjidir. Sabah ilk iş olarak şükran duymaya başladığında tüm endişeleri ve günde ters gidebilecek her şeyi düşünmezsin ve direkt pozitif bir enerjiyle güne başlarsın.
3. Dünyaya sen ne verebilirsin? Ona odaklan. Çoğumuz hayatımız boyunca başarı ve kazanç odaklı olmayı öğreniyoruz. Ancak asıl önemli olan ne verebileceğimiz ve nasıl katkıda bulunabileceğimiz. Bugün kendine şu soruları sorabilirsin. Dünyaya en iyi nasıl hizmet edebilirim? Hangi insanlara destek olabilirim? Unutma, her birimiz dünyaya özgün bir armağanız. Bu gerçeği kabul ettiğinde içsel tatminin ve anlam arayışında büyük bir değişim yaşayacaksın. 4. Bedenini harekete geçir. Bedenin ruhunun tapınağıdır. Tepeden tırnağa bir mucizedir. Bedenin ne kadar çok enerjiye sahip olursa hayatının istediğin gibi yaratmak ve güçlü kararlar almak için o kadar çok enerjin olur. Sağlığın ve bedenin enerjisine öncelik ver. Bedenin gerçekten sağlıklı olduğunda zihinsel ve duygusal olarak da çok daha iyi hissedeceksin. 5. Neşeli ol. Varoluşumuzun en güzel ve en spiritüel ifadesi yaşama sevincidir. Kendini keşfetmek ve bu yaşamı tam anlamıyla hissetmek için buradasın. Hayatındaki neşenden sen kendin sorumlusun. Her an kendin ne kadar neşe dolu olabileceğini seçebilirsin. Etrafındaki dünyayı pozitifliğinle parlatmaktan korkma. Tam da bunun için buradasın. Bu alışkanlıklar bir hafta boyunca günlük yaşamda biraz farkındalık ve spiritüel bir bakış açısı kazanmana yardımcı olacak. Bu süreç çalışma ve eski inançları bırakmaya hazır olmayı gerektirir. Bu yolculuk zorlayıcı olabilir çünkü konfor alanımızı bırakmak çoğumuz için hiç kolay değildir. Ancak ödülü paha biçilmez. O da kendinin daha iyi bir versiyonu olma ve kendi kaderini yaşamaktır. Ve bence kesinlikle buna değer. Bu bölümümüzün de sonuna geldik. Umarım bu podcast ruhuna, kalbine dokunmuştur yeniden. Bir hafta sonra bu farkındalık pratikleri uyguladıktan sonra bana Instagram'da veya bu videonun altında kendinde nasıl bir değişim fark ettiğini yazabilirsin. Kanalıma abone olursan ve bu podcast'ı paylaşırsan çok mutlu olurum. Haftaya yeni bir bölümde görüşmek üzere. Sevgiyle kal, hoşça kal.